Bilemiyorum. Belki de insanoğlunun doğasında var hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamak. Aslında bunu ne zaman düşünsem aklıma Albert Einstein'ın öldüğü gün çekilmiş o çalışma masası fotoğrafı geliyor. Ne de güzel anlatıyor değil mi? Bu dünyanın bitmek bilmeyen karmaşasını ve çözülmeyi bekleyen tonlarca sorunlarının varlığını. Aslında bu durum pek çok kişi için negatif olarak görülebilir. Ama madalyonun bir diğer yüzünden bakarsak da sürekli devam edebilme, sorunların üstesinden gelebilmek için bir motivasyon kaynağıdır pek çoğumuz için de. Otomobil konuşmayı çok sevdiğim ve sohbetlerde saatler harcadığım insanlarla söz konusu ileriye gitmek ve bazen tek adımda birkaç katman yukarı çıkabilmek durumunu konuşuyorsak Koenigsegg'i şahsen öne çıkarmadan geçemiyorum. Son yıllarda Rimac'la birlikte en beğendiğim üreticiler arasında. Nasıl beğenmeyeceksin ki? Süper spor gibi yüksek teknoloji ve yüksek mühendislik gerektiren bir segmentte otomobil üretiyorsun ve bu segmentin en genç üreticilerinden bir tanesisin. Ama ortaya çıkarttığın hemen her arabada çok ciddi bir iddia, neredeyse devrim yapmışsın. Örneğin Koenigsegg One, birebir güç ağırlık oranına sahip muhteşem bir süper otomobil. Döneminin ilerisinde çok keyifli bir otomobil. Ondan sonra gelen Agera'lar, Regela'lar, Bugatti ile girilen 0-400-0 dünya rekoru atışmaları. Yani bakın bu sadece sıfırdan 400'e çıkmak değil, aynı zamanda durma yeteneği üzerine de bir mühendislik harcandığını gösteriyor. Muhteşem bir dönemde, unutamıyorum. Geride bıraktığımız son 10 yılın en unutulmaz atışmalarından bir tanesiydi bence. 2016 yılında geliştirdikleri Free Valve teknolojisiyle birlikte egzantrik bir olmayan motor. Bu da bambaşka bir teknoloji. Her pistonun kendi içerisinde kendi kendini lokalize ettiği, kendi kendini zamanlamasını yaptığı başlı başına bir dünya. En temelinde anlatmak gerekirse durum böyleydi. Ve Koenigsegg'in son yıllarda yine yaptığı fantastik işler vardı. Örneğin bir otomobilde hem manuel hem de otomatik şanzımanın bir arada kullanılması. Direksiyon üzerinden bildiğimiz bir sistemdi aslında bu, biliyorsunuz steer by wire teknolojisiydi ama burada clutch by wire oldu ve bir otomobilde hem 6 ileri manuel şanzıman, mekanik bir bağ olmayan bir sistem bu temelde. Hem aynı zamanda 9 ileri çift kavram bir otomatik şanzıman deneyiminin sunulduğunu gördük. Yani bunlar hep böyle kafa patlatıcı, döneminin çok ilerisinde zihinlerin böyle çarpıştığı otomobiller, projeler. Ve Christian von Koenigsegg 2020 yılında bir otomobil daha yapacaklarını ortaya çıkarttı. Ve bu otomobil marka içinde ilk olacaktı. Hani böyle nereden başlasam, nasıl anlatsam dediğiniz durumlar vardır. İşte Koenigsegg Gemera da benim için o otomobillerden bir tanesi. Mümkün olduğunca en temel şeylerle basitleştirilmiş şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama anlatacak o kadar çok, konuşacak o kadar çok şey var ki. Ben yine de temellerine indirgeyerek, öne çıkan parçaları bir araya getirerek sizlere temiz bir resim sunmak istiyorum. Aslında bunu sizlerle konuşmak, sizlerle paylaşmak benim için ayrı bir keyif. Otomobil konuşmayı tabii ki çok seviyoruz. Ama böyle özel otomobilleri, böyle gökkuşağından yıldızlar gibi oradan bunun çekildiği, buradan onun götürüldüğü, böyle Bir Samanyolu galaksisinin oluştuğu otomobilleri konuşmak gözlerimizi büyütüyor, çakralarımızı açıyor, çok daha keyif veriyor sahip olamayacak olsak da. Bu videoya başlamadan önce Koenigsegg'in planlarını, bu otomobili oluşturma aşamasındaki temel hedeflerini bir araya getirdiğim ufak açıklamalarından kırparak aldığım bölümleri okuyarak geçmek istiyorum. Geliştirme sürecinde kendimize her şeyi nasıl daha basitleştirebiliriz diye sorduk. Otomobili daha hafif ve heyecan verici nasıl yapabilirdik? İki kişilik spor otomobil gibi görünüp aslında 4 kişinin bağımsız oturabildiği bir otomobil olmalıydı. Performanstan asla taviz vermemeliydi. Ailenizle sizi tatile götürmeli ve aynı zamanda pistte yarışabilecek kadar iyi olmalıydı. Manyak herif. Evet, biraz önce bahsettiğim gibi Gemera yeni bir otomobil değil. İlk duyurusu 2020'nin sonlarına doğru yapılmıştı. Otomobili konuşmaya başlamadan önce tam olarak ne anlama geldiğini, temellerini anlamak bence daha güzel olacaktır. Çerçeveyi en azından belirlemek adına. Gemera, Koenigsegg'in ilk 4 kişilik otomobili. Marka buna Hyper GT adını veriyor. Yani kendi içerisinde bu segmente konumlandırıyor. Ve kendisinin açıklamalarından biraz önce gördüğünüz gibi aslında farklı işlevlerin bir araya getirebildiği yüksek performansın aynı zamanda bir aile otomobiliyle bir araya geldiğinde nasıl bir şey olabileceğini göstermek istiyorlar. Birkaç gün önce Gemera'nın artık seri üretime hazır versiyonu tanıtıldı aslına bakarsanız. Yani biz şu anda bu videoyu bu yüzden çekiyoruz. İlk olarak yaklaşık 3 yıl önce tanıtılan otomobilde ne gibi vaatlerin olduğuna bir bakalım. Neler değişmiş bunu anlamak için oldukça önemli. O dönem açıklanan resmi verilere göre Gemera içten yanmalı ve elektrik motorlarının bileşenlerinden 1700 beygir güç ve 3500 Nm tork değerlerine sahip olacaktı. Yani hedeflenen buydu. Benzinli tarafa baktığımız zaman 2 litrelik twin turbo bir motorumuz var ve bu 3 silindirli bir motor. Çok kompakt bir motor ve 600 beygir güç, 600 Nm tork üretiyor. Bu zaten Koenigsegg buna minik tatlı dev adını veriyor bu motora. Biz de Shrek diyelim kısaca.
Çok tatlı olmasa da Shrek tatlı, yani tatlıdır ya, kalbini kırmayalım. Bununla birlikte otomobilde LSD denilen, size o bahsettiğim Light Speed Transmission ismini veriyor Koenigsegg buna. 9 ileri çift kavrama bir şanzıman sistemi kurulmuş ama bu da yine o bildiğimiz çift kavramalardan değil. Normalde biliyorsunuz çift kavrama şanzımanlar bir ileri bir geri olmak üzere hep böyle bir adım ilerisinde şanzımanı hazır tutan, vites geçişlerini hazır tutan ve bize geçişleri hissettirmeyen dinamikler üzerine kurulu. Ama burada bizleri 7 ile giderken yüksek devir çevirebilmeniz için ve maksimum hızlanmayı, ani ivmelenmeyi alabilmeniz için 4. vitesi hazır tutan manyak bir sistem bekliyor. Yani böyle bir çift kavrama şanzımandan bahsediyoruz. Seri üretim öncesi versiyonun kombinasyondaki 1700 beygirlik gücün 1100 beygirliğinde 3 elektrik motoru veriyordu. Yani planlamada 3 tane elektrik motoru konumlandırılacağını gördük. İşte tüm bu parçaların bir araya gelmesiyle de otomobil 0'dan 100'e 1.9 saniyede çıkabilecek ve yeni bir 0-400 rekoru kırmaya hazırlanacaktı. Top speed'i de 402 km olarak açıklanmıştı. Gemera'nın saf elektrikli sürüş modu da şehir içerisinde onu çok uysal bir süper otomobil haline getiriyordu. Yine 50 kilometre menzil sunması bu otomobilin sadece şehir içinde elektrikli olarak kullanılmasına imkan tanıyor. Aynı zamanda siz isterseniz tüm gücü vermek istediğinizde 300 kilometreye kadar da elektrik modunda çıkabiliyordu. Dehşet bir şey. Yani başka bir boyutlarda. Tüm bu rakamların yanında o Koenigsegg'in aile otomobili kısmına yani cevap verebilmesi tabii ki sadece otomobilin içine 4 tane koltuk koymaktan ibaret değil. Planlarda bu otomobilin içerideki konfor elemanları da bence çok dikkat çekiyordu. Günlük kullanım için önde ve arkada multimedya ekranlarının olması, aynı zamanda kablosuz telefon şarjı, bu yine önde ve arkada çift sunuluyor. Ek olarak ısıtmalı soğutmalı bardaklıklar, yani sizin milkshake'inizi kahvenizde düşünmüş arkadaşlar, konforunuzdan ödün vermemeniz için. Ve klima, yine bunlar binek otomobillerde ve premium binek otomobillerde görmeye alıştığımız detaylar. Yani işin sivil kısmı vahşi olduğu kadar sivil kısmı da mantıklı donanımlarla bezenmişti. Ve 3 yıl sonra ne oldu? Gelelim bugüne. Hafta başında Christian Koenigsegg sahneye çıktı. Bir sanatçı edasında yürüdü. Otomobile yaklaştı ve dedi ki işte bu seri üretimi hazır Gemera ama biz bunda çok fazla değişiklik yaptık. İşte o an itibaren ben resmin değişeceğini anlamıştım. Başka bir boyuta geçeceğini anlamıştım. Çünkü üzerinde çok ciddi mesai harcadıklarını biliyordum. Bazı şeylerin değişeceğini biliyordum ama bazı şeyler benim de beklentimin üzerinde değişmişti.
And today we're going to present the production version.
Çıktı ve konuşmaya başladı. Konuştukça büyüdü, konuştukça büyüdü. Şarkı söyledikçe büyüyen Muazzez Ersoy, Zeki Müren gibi. Ve otomobildeki değişimlerden bahsetmeye başladı. Ben değişimleri makarayı biraz tersten sarıp size bahsetmeye başlayacağım. Çünkü burada çok fazla değişken nokta var. İlk başta otomobilde ağırlığı çok ciddi oranda düşürmek üzerine yola çıkmışlar ve bu noktada 3 elektrik motorunun çok fazla olduğunu düşünmüşler. Yani seri üretim öncesi versiyonda 1100 beygir üreten 3 motor yerine burada bir elektrik motoru kullanalım ama elimizdeki elektrik motorunu geliştirelim diye düşünmüşler. Yani bakın biraz önce bahsettiğim gibi Koenigsegg'in ileriye gitme adımı sadece bir otomobilde bile kendi içinde nedenli kümeleşmiş, nedenli değişebiliyor. Ve Dark Matter adını verdiği yeni bir elektrikli motoru tanıttı Koenigsegg. Tek başına 800 beygir güç ve 1250 Nm tork üretiyordu bu motor. Şimdi boyutunda bir negatiflik var. Yani evet, etkileyici bir elektrik motoru tek başına 800 beygir üretmesi göz doldurucu ama seri üretim öncesinde 3 farklı motorun bir araya gelmesiyle 1100 beygirlik bir kombinasyon vaadi vardı. Burada 800 beygire bir gerileme ama otomobilde yapılan değişimlerde bize getirilen ağırlık kazanımları aslında bu güç kaybını dengeleyecekti. Nitekim seri üretim versiyonunda açıklanan 1.9 saniyelik 0-100 değeri de bunu ortaya koyuyor. Değişen şeylerden bir tanesi neydi? Şanzımandı. Aslında şanzıman zaten kendi başlı başına bir sanat eseri. Speed Transmission adını veriyor buna Koenigsegg. Ama burada işin içerisine bir T daha eklediler. Speed Tourbillon Transmission. Tourbillon terimi aslına bakarsanız saatlere meraklı kişilerin yakından tanıdığı bir terim. Bu aslında saatlerde yer çekiminin mekanik saatlere olan etkisini minimize etmek için kurulmuş bir sistem. Bu aslında şanzıman üzerinde yapılmış o ince değişimi ve güzelliğe selam vermek adına konulmuş bir uğur böceği de diyebiliriz. Ama tabii ki bu sadece duygusal detaylardan ibaret değil. 9 ileri çift kavrama şanzımanımız duruyor ama şanzıman içerisindeki aktarma organlarında sadeleşmeye giderek şanzımanı direkt motora entegre ederek tüm aktarım organlarından büyük oranda bir ağırlık kazanımı sağlamışlar. Yani şanzımanla motor mümkün olduğunca yakın şekilde entegre edilmiş, birbiriyle kucak kucağa ve bu sayede aradaki kayıplar da minimize edilmeye çalışmış. Motorumuz Twin Turbo 2 litre 3 silindirli ve 600 beygir güç, 600 Nm tork üretmeye devam ediyor. Ama tüm bu parçaların bir araya gelmesiyle birlikte tabii ki bizleri o ilk andan itibaren verilmiş gücün biraz daha aşağısında rakam karşılıyor. Yaklaşık 1400 beygirlik bir güçten bahsediyoruz burada. Ama dedi Christian Koenigsegg, bir dakika durun.
Daha bitmedi. İşte o zaman olay bambaşka bir boyuta geçmeye başladı. Yani Christian Koenigsegg, o arkadaş, o mühendis, o dahi adam bir anda benim gözümde böyle Yeşilçam'da, vapurda halka bir şeyler satmaya çalışan Şener Şen gibi oldu. Yani bir cebindekileri gösterdi. Bu zaten yeterince etkileyici ama bir dakika vatandaş dedi. Bir saniye. Bir parça daha var. Bunun bir geleni daha var deyip cebinden bir şey daha çıkarttı. Bir anda böyle şekil ona kaydı bende yani. Kayış da kaydı. Ve dedik bakalım ne gelecek, ne olacak? Dedi ki evet, burada bir kayıp var kağıt üstünde. Tamam. 3 elektrik motoru demiştik. Burada bir konumlandırıyoruz. Biraz gerileme var ama otomobilin ağırlığı bize yine performansta kayıp vermiyor. Ama siz yine rakamlarda daha üstü istiyorsanız bizde o da var dedi. Ve bu otomobile, bu şasiye, bu kompakt şasiye 8 silindirli bir motoru entegre edebildiklerini ve bunun muhteşem bir başarı olduğunu açıkladı. Ve bu sayede, yani 8 silindirli motorun da kullanıcılara sunulabiliyor olması sayesinde bizleri o biraz önce size bahsettiğim Koenigsegg One'daki birebir ağırlık güç oranından daha iyi seviyede bir oran karşılayacağı anlamına geliyordu. Yani 2300 beygirlik bir güç ve 2750 Nm gibi yine standartları belirleyen, rekorları alt üst eden bir rakam karşımıza çıkıyor burada. Burada 8 silindirli motor tek başına 1500 beygirlik bir güçle gelirken işin içerisine elektrik sisteminin girmesiyle birlikte ortaya böyle bir otomobil çıkıyor. Ve otomobilin tasarımına baktığınız zaman dışarıdan gerçekten biraz evvel o size kağıtta okuduğum iki kişilik gibi görünmeli, spor otomobil olmalı kısmı var. Çünkü kapılar tek kapı ve çok devasa bir kapı var. Bayağı uzun bir kapı yani. Ve kendi içerisinde geliştirdikleri bu kapı mekaniğini de biraz daha iyileştirmişler. Ve aynı zamanda bakın tüm bunlarla birlikte 4 kişilik bir otomobil, 8 silindirli bir motor, böyle bir kombinasyon ve yine bagaj bölümünde 4 tane kabin tipi bagajı alabilecek bir kullanım alanı. İşte o Koenigsegg'in en baştan itibaren şunu yapmalıydık, bunlar olmalıydı diye hayal ettiği çizimler, rakamlar karşımızda duruyordu.